Turgut Bey, onun kellesini almadan durmayın. Evelallah hepinize gücüm yeter. Durasınız. Neden beni öldürmek istersiniz? Turgut Bey, bizim şehirde kale yapmamıza izin vermiyorlar. Seni esir olarak tutacağız ki şehirde kale yapalım. Gayrı hepinizin kellesini almadan önce ben nasıl tutacaksınız? Bizim kurtlarımız var Turgut Bey, seni öldürecekler. Gelin bakalım itler. Tamam, öldürün Turgut Bey'i. Hayır, gayrı beni öldürmek istersiniz pis itler. Geberin hepiniz. Hepiniz geberin. Ölmüyorlar bunlar. Hemen kılıcımı almalıyım gayrı. Bu kadar şövalye öldürdüm. Geberin pis itler, geberin. Pis itler, gayrı hepinizin kellesini alacağım. Sus be Turgut Bey. Sana karşılık şehirde bir kale yapacağız. Pis itler, hepinizin kellesini almadan benim pusadıma düşmez. Bakın bazılarınızın gövdesi bende. Dördünüzü öldürdüm. Geberin pis itler, geberin. Bamsı Bey şimdi Ertuğrul Bey ona haber yollamıştır. Benim buraya geleceğimi biliyordur. Şimdi şehrin her yerini arar. Sizin kellenizi almadan durmaz Bamsı. Heh, Bamsı mı? Onu bile onu oklayacağız, yandıracağız. Her yerini yakacağız Bamsı'nın. Yapamazsınız gayrı siz bunu. Ona gücünüz yetmez. Görürsün Turgut Bey, Bamsı'yı nasıl yandıracağız göreceksin. Onu yakacağız, ölecek. Görürüz. Bamsı hepinizin kellesini alacak. Gayrı Turgut şehire gelmiş olmalıdır. Ben gideyim de Turgut'u karşılayayım. Beyimden mesaj geldi, ulak geldi. Gayrı Turgut geldi, gelmiştir Turgut kardeşim. Bunlar da nedir? Neyse boş verelim. Gayrı Turgut kardeşim gelmiştir. Lan itler burada, şövalyeler burada saklanıyor. Gördüğünüz gibi ya Turgut'a pusu kurmuşlarsa hemen bekleyelim. Sessizce gidelim şu ormanın içinden. Bamsı Bey geldi, öldürün onu. Hayır gayrı hepsinizin kellesini alacağım gaffurlar. Gayrı evvelallah hepinizin kellesini alacağım. Okçu, okçu Bamsı Bey'i görüyor musun? Evet efendim, görüyorum. İndir onu. Tamam efendim. Geber Bamsı Bey. Ne? Ateşli okçu. Hayır olamaz. Gebereceksin Bamsı Bey, gebereceksin. Geber Bamsı Bey. İşte görüyorsunuz, odur o pislik. Ağaçlar yandı. Haydır Allah, takdir o. İşte efendim Bamsı Bey'i okladım, yandı. Şimdi orada yere düşmüş bir şekilde yatıyor efendim. Üzerine de işte şu ağaçların içinde büyük bir su döktüm efendim. Yapmışsın. Bamsı Bey'i öldürdük. Şimdi gidelim de Turgut'u da öldürelim. Haydi.
Merhaba Turgut Alp, Bamsı öldü. Hayır, Bamsı'yı öldüremezsiniz. İşte bu okla öldürdüm ben. Bizzat elimde gördüğün okla seni de öldürebilirim Turgut Alp. Gafur, elimi aç da görüşürüz seninle. Aç elimi dedim sana, aç. Aç. Açın şunu. Tamam efendim. Gel bakayım kefere. Kelleni alma günü gelmiştir. Yakalayın şunu. Öldüreceğiz onu. Yakalayın dedim size. Hayır. Yakalamayın. Bırakın. Ama komutanım ya bizi öldürürse? Öldüremez. Korkmayın. Tamam o zaman görüşürüz. Al şu baltayı ya. Ok aldım işte. Teslim ol. Yoksa öldürürüm seni. Baltamı attım, elindeki oku düşürdüm. Ama baltam da düştü. Baltamı da sen aldın değil mi? Evet, bu baltanı aldım ben. Ama elimi kesmenin bedelini ödeyeceksin. Sen ödeyeceksin pis kefere. Kaçın. Aa, yanıyorum ha. Aa, imdat. İmdat, gayrı kellelerini aldım ama ben de ölecektim. Yakalayacaklar beni. Yakalayın Turgut Bey. Gayrı suyun içinde saklandı. Bamsı'yı yakmışlar. Acaba inşallah dedikleri doğru değildir hainlerin. Kefereler Bamsı'yı yakmışlar. Ah, ah yaralandım. Bamsı'yı da yakmışlar kardeşimi. Ah, öleceğim galiba. Ya, ölüyorum. Lanet olsun, efendimizi öldürdü. Siz ne bakıyorsunuz? Geber lan. Ne bakıyorsunuz? İşte hepinizin kellesini alırım. 2 saattir bir baltalı bozuntuyu öldüremediniz. Ne bakıyorsunuz? Uf ya, ben de onu öldürmeye gideceğim. İnşallah polislere haber vermez. Artık onu ben öldüreceğim. Polisler de elimden alamayacak. Hain. Bamsı'yı öldürdük. Askerler ne bakıyorsunuz? Kaçtı. Ne? Kaçtı mı? Öldürün dedim ben size onu. Yakalayın. Sudaydı en son. Nerede bu pislik? Onu bulmadan kan davası çözülmeyecek. Ben gidip şehri arayacağım. Siz de gelin yavaş yavaş. Uf ya, nerede bu pislik? Neyse. Gideyim de şehre. Sonuçta Bamsı'yı kestik. Okladık. Yandı. Park. Park. Parka bakın ya. Birazcık Noel ağacı keseyim de. Oh. Kötülük yapmış olayım şehre. Ha ha ha. Bamsı Bey'in apartmanına gideyim. Bamsı Bey galiba şurada oturuyordu. Gizli evraklar saklıyormuş galiba apartmanda. Ertuğrul Bey'in evraklarını. Gideyim de o evrakları çalayım. Ha ha ha, ben kötüyüm sonuçta. Hemen gideyim.
Bamsı Bey'i öldürmeden benim her şeyi yapabilirim şu an. Şimdi Bamsı Bey'in apartmanını bulmak kaldı. Galiba şu büyüğü olabilir. Çünkü böyle bir şöhretli beye böyle bir apartman lazım. Hemen gideyim.
Arkadaşlar, benim gördüğümü siz de gördünüz mü? Bir şövalye şehirdeydi. Hemen gidip Bamsı Bey'e haber vermeliyim. Ay, galiba o da Bamsı Bey'i arıyordu. Hemen gideyim Bamsı Bey'e haber vereyim de Bamsı Bey sonra bana kızmasın. Sonuçta bu şehrin polisiyim ben. Hatırlarsanız Simeko beni hapsetmişti. Ve onu hapisten beni polis arkadaşım Sedat kurtardı. Şimdi gidip Bamsı Bey'i bulayım. Galiba şövalye pislik Bamsı Bey şu binaya, o büyük kişi bu binaya girdi o pislik. Hemen polis arkadaşlarıma gidip onu yakalamalarını söyleyeceğim. O ölecek. Hemen gideyim gayrı.
Evet, işte o Aslı komiserin dediği bina bu. Hemen gireyim de o haini öldüreyim. Nerede ki bu hain? Çıkmıştır şimdi. Ama bu kat nereye çıkabilir ki bu? Of, bu binayı da yapılma şeklini anlamadım ben ya. Neyse gideyim, belki Aslı komiserin dediği yeri bularım. Bulurum gayrı. Neyse bulayım o adamı da kellesini alacağım. Öldüreceğiz. Arkadaşlar, onu bulunca sizin önünde Ertuğrul Bey'e onu götüreceğim. Kellesini aldırtacağız. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız 2 like atın yeter. Görüşmek üzere. Onu bulacağım ben de o haini. Görüşürüz.